Günaydın. Ben yine işime kavuştum. <laughs> Dün söylemiştim ya, annem bugün dinlendirmeye çekeceğim diye. Dün çünkü anneme uğradım, bayağı bir halsizdi. Baktım bir şey de demiyor. Dedim anne ben yarın açayım. Ara ara böyle 2 günde bir, 3 günde bir gelip açacağım, mantı yapacağım. Çünkü akşamları çok yoğun oluyor. Dün akşam da uğradığım için ya zaten biliyordum akşamları yoğun olduğunu ama dün bir tık daha gözle görünce insan daha iyi anlıyor. Dükkanı açtım. Temizliğe sadece geçemedim. Temizlik dediğim işte masalı, her şeyi hallettim. Bir tek yer silme süpürme. Ama herhalde süpürme değil de yıkama yapacağım hortumu açıp. Onun dışında da mantıya oturacağım. Çay suyu koydum ve sıvı yağ koydum. Patates kızartacağım. Şöyle küçük yarım bir küp patatesimiz var. Kahvaltı için. Kare kare yapacağım bunları. Yaptığım işlemi görmüyorsunuz tabii. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Bir de şurada birazcık mayonez, maydanoz, havuç, domates, soğan falan var. Onları da şey yapayım diyorum. Omlet, sebzeli omlet. Küpleri böyle bayağı küçük doğruyorum. Arası dün getirecektim, söz verdi geleceğim diye. Uyanamadı tabii ki. Yani artık alıştık, normal. Siyah beyaz elbisemi bayağıdır giymiyordum. Çok içi birazcık kumaşı ağır olduğu için çok sıcak çekiyor diye. Bugün hadi bir değişiklik giyeyim dedim. Şu kadarcık patates bize yeter. Hemen döküyorum. Yağ ısındı çünkü. Ocağımı sildim. Şöyle altını birazcık açalım. Ocağımı sildim. Ondan sonra iş yapmaya başladım. Çünkü dünden birazcık bulaşıklar vardı. Onları toparladım. Küllükleri değiştirdim. Masa örtülerinde 2 tane lekeli vardı. Onları değiştirdim. Bulaşık makinesini boşalttım. Falan filan. Yerleştirme. Şu büyük ocağı, iki gözlü bardaki ocağı da sildim, köpükledim, sonra duruladım. Arkada bayağı yapraklar falan uçuşmuş. Bir süpürmek orayı da lazım da. Ama annem dedi ki sen dedi kızım oyalanmadan mantıya otur dedi. Öğlen madem gideceksin. O gelecek, ben gideceğim. Pazara da gitmem lazım. Hem annemin eksiklerini alırım hem de kendi evimin eksiklerini almam lazım. Şimdi şurada maydanozum var. Şu havucu soyarak onu yapacağım galiba. Şurada birazcık sarımsak var. Domatesler kötü olmuş. Bunları atıyorum. Hepsini böyle küçük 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 yapacağım. Şurada kap aldım kendime. Şuna 2 tane yumurta kırıp omletimi çırpacağım. Ama Yusuf'tan da haber almam lazım bu arada. Sabahleyin müşterisi vardı. O yüzden gelemedi. Şöyle. Onun içinde bayağı yorucu bir 4 ay oldu. Kaç ay oldu? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Aynen. 4 ay mı olmuş? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Aynen 4 aydır. O da non-stop çalışıyor. Onun için de zor bir yaz geçti. Ama en azından kliması olduğu için, tek alanda hareket ettiği için yani bizlere göre bir tık daha şanslıydı Yusuf. Şu yarımı daha doğrayayım mı? Yok, şurada küçük soğan doğrayayım.
Domates büyük bir ihtimal sulandıracaktır bunu. O yüzden içine almayı düşünüyorum domatesin. Nasıl ki? Ya da şöyle mi yapsam? Küçük küpler halinde yapsam çok ıslatmaz galiba yumurtayı. Patates kızartmadan önce keşke Yusuf'u bir arasaydım. Ama ben galiba beklemeyeceğim. Kahvaltımı yapacağım çünkü mantıya geçmem lazım. Ben karnımı doyurayım. Ona da tabak hazırlarım. Gelince atıştırsın. Dün de eve hazırlamıştım. Eve çağırmıştım kahvaltı için. Sarımsak, soğan, maydanoz ve yarım domates var burada kızlar. Bunları hemen şöyle dökelim. Ay, şeyin altı çok yanmış. Bunu hemen bir kısalım. Kulpu yandı ya. Göz çok büyük ya. Şu küçük gözde de köpük mü kaçtı? Ne oldu? Şu ocağın küçük gözü açılmadı. O yüzden büyük gözle yapmak zorunda kaldım. Yanında zeytin, peynir, ekmek. Allah bereketini versin. Şimdi hemen iki tane yumurta kıralım. Öf, çok kötü koktu. Şuraya davlumbazı açalım. Davlumbaz mı? Şuna ne diyorlar? Aspiratör. İki tane yumurta yeterli olacaktı. Kızartmaya da yumurta olduğu için, patates olduğu için. Bunun yağını da tavasını açayım. Şunda omlet çok güzeldi. Dün müşteriye yapmıştım. Çok güzel oldu. Isına dursun. Karışım böyle oldu. Acıktım. Tava iyice ısınacak. Yağ iyice ısınacak. Ondan sonra dökeceğiz bunu. Yes. Şurayı hemen hızlıca arkamdan toparlayayım. Peynir ve salatalığa geçeyim. Beni görmüyorsunuz. Saçımı toplamam lazım. Ensemi yaktı çünkü çok sıcak. Sıcak devam ediyor. Eve de gidince bugün bir takım işlerimi hallederim yavaş yavaş diye düşünmekteyim. Tahmin ettiğim gibi Yusufcuğumun müşterisi vardı. Omleti böyle oldu. Biraz patates, biraz zeytin, biraz da peynir koydum. 3 dilim de ekmek. Ben kahvaltımı yapacağım. Hemen şeye başlayacağım. Mantıya başlayacağım. Çayı da demledim. Yanına da çay alacağım da bekliyorum demlenmesini. Şurada köşede atıştırırım. Ondan sonra da iş başı. Şimdi ben 1,5 tepsi küçük mantıyı yetiştirdim kızlar dükkanı açtıktan sonra.
Annem geldi, bir yarım saat oldu annem geleli. Ben şimdi şeye gidiyorum. Pazara gidiyorum. Ondan sonra önce şöyle çizelge çizeyim size. Annem motorunu bıraktım özellikle ki bende zaten şarj var. Hem kendi işlerimi de halledeceğim için. Onun motoru şarjı kalsın. Dükkana, servise falan lazım olursa kendi kullanır diye. Şimdi Yusuf geldi, çayımızı içtik. Annemle çayımızı içtik. Siftahımızı yaptık. Allah bereketini versin. Bahşişimi bile aldım işte. Çalışana Allah veriyor, kısmet. Ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Allah'tan arada bir esiyor da yine de sıcak ama rutubet var yani. ATM'ye gideceğim. Birkaç işte para çekme, para yatırma, kredi kart ödeme işlemleri var. Mobilden yapamadım çünkü bugün resmi tatil olduğu için 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Hepimizi tebrik ediyorum. Ondan sonra bebişlerim. Bugün aslında konser vardı. Oraya da çok böyle heveslenmiştim ama belli olmaz. Akşam saat 8.30-9 gibi olacak. Belki giderim, belki gitmem. Bakacağım bugünkü yoğunluğa bağlı. Çünkü bugün ekstradan spontane işlerim çıktı. Şöyle şey yapacağım. Mantı yapacağım evde. Burası sıcak, hem Aras'la da ilgilenmem lazım. Dedim ki anne ben dedim hamurla kıymayı eve götüreyim. Orada yapabildiğim kadar mantıyı yapayım. Evet şöyle zor olacak. Hamur açma makinesi, hamur yoğurma makinesi burada annem evde bende olmadığı için evde manuel yapacağım. Ama olsun, yapabildiğim kadar, acelesi yok. Günlük birer tepsi birer tepsi hem büyükten hem küçükten yapsam o da en azından bir şeydir. Ha, Yürü arkadaşıyla şeye geliyor, Yusuf'a geliyor. Baka. El sallıyor. Müşteri getirmiş. Yura iyidir ya. Kimi bulsa komşusuymuş. Tıraşa getirmiş Yusuf'a. Neyse. ATM'de işimi hallettikten sonra kasaba gideceğim. 3 kilo kıyma sipariş vereceğim. Çünkü kıyma da hazırlayacağım galiba evde mantı için. Dükkanda var ama dükkandakini gözlemeye bırakabilirim. Hamur yoğurmuş annem. Onu alacağım giderken. Sonra bebişlerime söyleyeyim. Daha Aras bir şey yedi mi yemedim bilmiyorum. Aramadım da. Saat 12. Erken daha gerçi. Yani Aras kuzun uyanıp da kendine gelmesi için erken. Yoksa ki tabii ki öğlen oldu artık sayılır. Bir sivrisinek var, bacağımı yiyip duruyor. Ay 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 ay. Pazara gideceğim sonra da. Hem annemin eksiklerini alacağım hem ben kendi evimin alışverişini yapacağım. Oradan da dükkana döneceğim. Annemin yanına eksiklerini bırakacağım. Hamurumu alacağım, tepsi alacağım ve eve geçeceğim. Allah'ın izniyle, Allah'tan bir aksilik olmazsa. Böyle günlerden çarşamba bugün. Konser veriyor belediye. Söylemiş miydim ya? Kendimi sürekli tekrarlıyorum ama bazen hatırlamıyorum kızlar. Kusura bakmayın. Kıraç konseri var. İsterim aslında, severim ben Kıraç'ın türküleri olsun, şarkıları olsun ama bakarız duruma göre dediğim gibi.
Haydi Nigoş gene sahalarda. Yorumlar gelmiş. Biz çok üzüldük Selime Sultan'ın ayrıldığın için falan filan diye ama ben de üzüldüm. Evet, annemi bırakmak istemezdim ama zaten yalnız değil. Yine gidiyorum geliyorum. Bir ayağım orada. Kardeşim yanında zaten. Benim iş yerim yani evime iş yeri yakın. Gidiyoruz geliyoruz yani şey değiliz gene de böyle yurt dışına gitmiş değiliz. Elimden geldiği kadar yine gidip destek olmaya çalışacağım. Olacağım da bugün olduğum gibi. Ay çok yaşa çocuğum. Aras gibi bir çocuk hapşırdı. <laughs> Oğluşumu arayayım. Dur kamerayı kapatayım da. Pazarımıza geldik. Bu sefer buradan park ettim. Bu taraftan girişten. Aslında kayıta basma tuşunu unutmuşum. Çekiyorum zannettim. Gelirken bayağı bir şeyler çekmiştim size. Neyse. Kısmet. Şimdi annemin eksikleri. Ispanak, marul, mantar ve çarliston biber. Önce şu güzelliği bir kapatalım. Sizinle bir de fiyatlara bakalım ne neymiş bu hafta. Oo, bir de ben kendi listemi yapmadım. Evet. Annemin de kendi hesabım. Anam. Kız ben kendime nakit para bırakmadım ya, hepsini şeye yatırdım. Akla bak akla. Yemin ederim ya. Bendeki akıla bak. Bankamatiğe gitmişken üstümdeki bütün nakitleri yatırdım. Pazar parası ayırmadım kendime. Akıla bak ya. Neyse. Domates 25, salatalık 15, 20'ye de var. Pembe domates 25'te. Kabak ne kadarmış? Patlıcan 20, kabak 15. Birazcık sanki düşmüş gibi. Fasulye 50, burada da 50. Brokoli, karnabahar 60 ve 70. Çeri domates 30. Kıl biber tatlı 40 liraymış. Şimdi ben ıspanak alacağım. Charleston'u şuradan alalım. Marul alalım. Ya ben nasıl böyle bir şey... Zeki abi hayırlı işler. Ben nasıl böyle bir şey yaptım? Charleston alalım. Şuradan da ıspanak alalım. Marul alalım. Bakalım ıspanak ne kadarmış. Ispanak 50'ymiş. Mantar. Mantar göremedim ama. Marul 30'muş. 2 tane marul alacağım. Kıvırcık mı alsam, marul mu alsam? Kıvırcık alayım. Hep kıvırcık kullanıyoruz. Tüh, ben kendim için çok büyük bir hata yaptım ya. Neyse, hallederiz bir şekilde. Of, evime geldim. Saat kaç hiçbir fikrim yok. Saat 1'i 7 geçe pazardaymışım. Yarım saat 40 dakika desek saat 2'ye geliyor falan diyebiliriz. Şimdi Kızlar. Eve geldim, üstümü başımı değiştirdim. Bir elimi elimi yıkadım, soğuk bir su içtim. Azıcık kendime geldim. Şansıma ki Aras'ın arkadaşları Toprak'la Serkan da aşağıdaydı. Onlara dedim ki çocuklar hele gelin bana bir yardım edin. Çünkü uzun zamandır pazar alışverişine çıkmadım. Herhalde 2-3 hafta olmuştur. 3 oldu mu bilmiyorum ama 2-2,5 hafta kesin oldu. Belki 3 oldu. Belki 1 bile olmuş olabilir. 1 ay bile olmuş olabilir. O yüzden bayağı eksiklerim vardı. Meyvesinden tutun sebzesine kadar her şeyden azar azar almaya çalıştım. Önce şu kirlerimizi bir toplayalım. Ama her şeyden önce şu suyumuzu bir dolduralım. Buzdolabımıza bir koyalım. Gün içerisinde tutuyoruz çünkü. Şunu bir dolaba atalım önce. Soğuk suyumuz olsun. Anneme mantar, ıspanak, mantarın kilosu 90 liraydı. Geçen hafta 80'di, ondan önceki hafta 50 idi falan, bayağı yükselmeye gitti. Ben kendime mantar almadım. Anneme aldım, ıspanak aldım, kıvırcık aldım, charleston aldım. Anneminkilerini bıraktım, kasap alışverişini yaptım. ATM'de işlerimi hallettim. ATM'de bendeki kartıma bütün hesaba, daha doğrusu cebimdeki bütün nakit parayı koydum. Ve pazara gelince fark ettim ki nakit param yok. Ondan sonra Allah'tan ki birçok tezgahta, birçok esnafta kart geçiyordu. Geçmeyenler de birbirlerinden böyle kart çekerek yardımlaştılar. Yani hepsini kartla aldım. Toplamda alışverişim ne kadar tuttu? Sanırım 2000'e yakın tuttu pazar alışverişim. Ama bunların içinde 1100 liralık şey aldım. Süt ürünleri aldım ve zeytinyağı aldım. Zeytinyağımı da göstereyim size. Zeytinyağının kilosu 2 litresi 250 TL'ydi. Neden sarı renk diyecekseniz Olimpos'un zeytininden olduğu için ben de merak ettim dedim. Neden böyle safran sarısı bu dedim. Normalde böyle yeşil, biraz böyle kahverengimsi, toprak rengi alışık olduğumuz için. O da dedi ki abla dedi şey dedi, Olimpos'un dedi yeşil çekirdeklerinden de içinde karışıyor dedi yeşil zeytinlerine. Ondan dolayı dedi. Burada 1 kilo 400 gram var. 350 civarı falan tuttu sanırım, 325 lira. Aslında ben 2 litre istedim ama herhalde bunları birer litre sayıp vermedi. Yani 100, bin, 1 kilo, 1,5 kilo bile yok yani şurada. Neyse hepsini toplu ödediğim için ayrıntılı hesabını yaptırmadım. Göstere göstere ilerleyeceğim. Önce şunlardan başlayayım, dolaba koyacağım çünkü. Çeçil peynir aldım. 230 liraydı kilosu, 100 liralık aldım. 230 lira ezineydi. Gene 100 liralık aldım. Bu arada çantamı unutmuşum da Yusuf çantamı getirdi.
14 euroya ver de ben Şey aldım, tezgah aldım mı?
Ha, vereyim canım.
Çantamı dükkanda unutmuşum. Yusuf'u aradım, dedim çantamı getir. Onu da onu getirmiş. Ezine peynir 230'dandı. 100 liralık ezine aldım. Yağlı. Ben seviyorum ezineyi. Şöyle yarımşar kilo zeytin aldım. Bilmiyorum kaç paradandı kilosu. 80 miydi 90 mıydı artık. Yarım kilo da böyle içi kırmızı yeşil zeytinden aldım. Artık evde olduğumuz için kahvaltı türü tüketilir. Şöyle 3 tane yufka aldım. Böyle kahvaltıya gözleme yaparım diye. 6 tane almadım. Tarhana aldım. Şu işte aldığım zeytin, peynir, tarhana ve zeytinyağı 1100 lira tuttu. Kart geçtim bu arada. Tarhana 250, 300 liraydı kilosu, 250 liraya verdi. Tanıdığımız olduğu için, sürekli oradan aldığımız için yufkamızı, her şeyimizi iki restoran alışverişine genelde hep oradan yapardık. Yani öyle tam ayrıntılı hesaplayamadım ama yani 250 şurası, 200 lira peynirler 450 yapıyor. Zeytinler de 150 lira yapsa 600 lira yapar. Zeytinyağı 500 lira mı tuttu? Niye öyle oldu? Tam orasını anlayamadım. Haftaya gidecek olursam sorarım çünkü kafamda kaldı. Burası tartıyla gördüm tartarken çocuk. 101 kilo 400 gram geldi. Bana kilosu litresi 250 dedi. 2 litre bana vermedi. Bunun bir tanesini 1 litreye mi saydı? Nasıl oldu? Şişesi mi 250 dedi? Orasını anlamadım. Neyse. Velhasıl kelam yani şurası öyle tuttu. Ondan sonra salatalık aldım. Salatalık 15 liradandı. Salatalıklar güzeldi. 1 kilo salatalık aldım. Havucun kilosu 50 liraydı. 1,5 kilo havuç aldım. Fazladan aldım havucu. Özbek pilavı falan da yapıyorum ya. 2 tane limon aldım. 20 liradandı kilosu. Böyle çaya maya doğrarız, salataya falan değil de. Bahçede var ama daha olmadı. Şey aldım 35 liradan. Pancar aldım. Haşlayacağım. Aras seviyor. Bolca yeşillik aldım kızlar. Nane aldım. Kurutacağım böyle. Bir demet kocaman. 10 liradandı galiba yeşilliklerin demeti. Maydanoz aldım. Bunların fazlasını difrize atacağım. Kıyıp ince ince. Ondan sonra roka aldım kahvaltıya falan, Yusuf seviyor. 35 liraya mor kıvırcık aldım. Böyle salataları güzel oluyor. 10 liraya yine dereotu aldım bir tane. Bunu da gene böyle küçük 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 yapıp difrize koyacağım. Difrizlik. Bir tane de lahana aldım. Küçük. 40 lira mıydı? 30 lira mıydı? Kilosu kaç kilo geldi bilmiyorum. Patates aldım. 18 liradandı kilosu küçükler. Biraz büyükleri 20 liradandı. 4 kilo aldım patates.
Soğanla patatesi de 105 lira verdim. Bir de şöyle soğan ne kadardı? 15 liralıktı, bu küçük soğanlardan aldım. Yemeklik. Büyük çok iri almıyorum. Mantıya falan kullanırken restoran için büyük alıyorduk ama ben eve hep genelde küçük soğan alıyorum. Böyle bir porsiyonluk hemen kullan. Yarısı kalmasın diye. Soğan da 15 liraydı yanılmıyorsam. Bilmiyorum tam hatırlıyorsam. Ispanak aldım 1,5 kilo. Şöyle bolca. Bunları da yapıp difrize koyacağım. Tazesini yaptığım kadarını yeriz. Geri kalanını da difrize koyacağım. Çok yandı oldu. Fasulye aldım. 50 liraydı taze fasulyenin kilosu. Şöyle 1 kilo. Ondan sonra şöyle köy patlıcanından aldım. Bunlar güzel oluyor. Kıl patlıcan da deniliyor. Bunları şeyleri de musakkası falan çok lezzetli oluyor. İçleri çekirdeksiz oluyor ayrıca. Bunun kilosu da ya 15'ti ya 20 idi. 1 kilo aldım. Domates 2 kilo aldım. Domates güzel etli domatesti. Şöyle pahalıydı ama ya 30 lira. Yani 25 liralık 20 liralık da vardı ama ben böyle irilerden aldım 2 kilo. 60 liralı domates tuttu. Muz aldım. Yusuf muz istedi. Kilosu 30 liraydı. Sanırım 1,5 kilo geldi burası. Böyle iri yerli muzlardan. 40 liradan da kilosu. Şey aldım. Nektari tüysüz. Ne kadardı? 50 miydi? 40 mıydı? Nektari. 4 tane. 1 kilo yani. Başka ne almışım? Burası böyle. Bir de kayınvalidemi biraz küçük küçük. Ha, bir de çilek aldım arası yarım kilo. Kilosu 60 lira mıydı? 80 lira mıydı? 80'di, 80 çilek. 80 liraydı küçük böyle tarla çileği. Bu yaz hiç doğru çilek yemedik. Vallahi çileğe de doymadık. O yüzden Aras kuzuya da aldım. Hani böyle seviyor. Aras çok seviyor çileği. Bebekliğinden beri çok sever çileği. Bunu çıkarayım böyle. De yıkamadan dolaba koyacağım. Yiyecekleri zaman yıkarım. Bir de kayınvalideme böyle bir poşet karışık meyveden yaptım. O da meyve sevdiği için dedim onu da. Şöyle muz aldım ona da. 1 kilo kadar. Ondan sonra şurada 2 tane armut. Bize armut almadım. Biz çünkü bu hafta Yusuf bize armut bayağı getirdi ve yedik. Aa, benim üzümüm nerede? Ha, benim üzümüm burada. 2 tane nektari aldım ona. Ve karışık üzüm. Şöyle hem siyah hem böyle kırmızı üzüm. Ben şu kırmızı üzümleri seviyorum. İri. Ve böyle çekirdekli ince uzun beyaz üzüm. Bunlar kayınvalideme yiyecek. Kendimize de böyle gene kırmızı ve beyazdan aldım. Siyah almadım. 1 kilo da üzüm aldım. Ona da yine böyle çilek aldım. Bunları indireyim mi? Dolaba mı koyayım? Benim şimdi birazcık işim var açıkçası. Hızlı bir şekilde hazırlığa geçmem lazım. Bu vlogu burada bitireyim. İkinci vlogda görüşürüz. Sizleri seviyorum. İkinci vlogda mantı yapacağız. Annem bana iç harç falan hazırladı, gönderdi. Onları da göstereceğim. Evde bugün mantı yapıyoruz. Üçüncü vlogda da eğer konsere gidersek konseri mutlaka izlersiniz. Yani yine benimlesiniz. Öpüyorum. Saat 12'de vlogumu kaçırmayın. Bay bay.